Merhabalar. Bu videomuzda Ereğli mi Sasa mı arkadaşlar, hangisi daha çok kazandırdı 10 yılda? Beraber hızlıca bunu karşılaştıracağız. Ereğli'ye baktığımızda şu anki fiyatının 35 lira 26 kuruş olduğunu görüyoruz. Sasa 43 lira 90 kuruş, altın 1030 lira ve dolar 17 lira 10 kuruş arkadaşlar. Fiyat olarak şu an en uygun yatırım aracının dolar olduğunu görüyoruz. Verdiği temettü miktarına baktığımızda Ereğli 116.000 TL temettü vermiş 10 yılda. Sasa Polyester 11.000 TL temettü vermiş. Altın veya dolarda herhangi bir temettü yok. Yatırımımızın şu anki değeri 641.000 TL Ereğli'de, 4 milyon 472 bin Sasa, 354 bin altın ve 253 bin dolara yapacaktı. Dolar bazlı olarak baktığımızda 39 bin dolar Ereğli yapıyordu. 272 bin dolar Sasa yapıyordu. 23 bin dolar altın yapıyordu ve 14 bin dolar dolar yapıyordu arkadaşlar. Dolar bazlı olarak kar oranına baktığımızda Ereğli %263 kar sağlamış. Sasa %1836 kar sağlamış. Altın %155 kar sağlamış. Dolar %100 kar sağlamış arkadaşlar. Enflasyona karşı baktığımızda Ereğli %875, Sasa Polyester %6180, altın %477, dolar %337 kazanç sağlamış. Yatırım araçlarının kar oranlarına baktığımızda Ereğli'nin yatırımımızı 10 kat kar arttırdığını görüyoruz. Sasa Polyester 72 kat arttırmış. Altın 5.7 kat, dolar ise 4 kat arttırmış arkadaşlar. 4 yatırım aracından en çok Sasa kazandırmış. Daha sonra Ereğli kazandırıyor arkadaşlar. Daha sonra altın ve dolar son sırada olduğunu görüyoruz. Eğer temettü emekliliği için düşünüyorsanız veya temettü sizin için önemliyse Erdemir 1'e geliyor. Bu şekilde kendiniz kıyaslayabilirsiniz. Sizlerin de kıyaslamamı istediğiniz hisseler varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.